Antalya Büyükşehir Belediyesi, Alzheimer Hasta ve Hasta Yakınları Buluşma Merkezi'nde yaşlıların rehabilitasyon süreçlerine yardımcı olmak için etkinlikler düzenliyor. Bu kapsamda daha önce yapılan araştırmalara göre kokuların hafızayı güçlendirdiği sonucuna ulaşan Büyükşehir Belediyesi ekipleri, Mavi Evin bahçesine lavanta, biberiye, kekik ve adaçayı fideleri dikti. Hep birlikte 100 adet bitkinin dikimini gerçekleştiren hasta ve hasta yakınları bitkilere can suyu verdi.
Vücudunu ne kadar çalıştırırsan o kadar kazançlısın. Yürüyeceksin, kazacaksın, evde otururken tembel olursun.
Eşim Alzheimer hastası. Haftada 3 gün buraya geliyor. Burası çok güzel. Belediyemize ve tüm personele, sizlere çok teşekkür ederiz. Eşim eve döndüğü zaman çok mutlu dönüyor.
Bizler burada Alzheimer demans birinci ve ikinci evre olan hastalarımıza gündüz bakım hizmeti veriyoruz. Bugün de burada aromatik bitkilerin dikimini gerçekleştirdik. Alzheimer sürecinde, Alzheimer hastalığında koku çok önemli. Onların tedavilerine pozitif yönde etki edici bir özelliği var.
Antalya için çalışıyoruz.